Vallahi Şehriban teyzeciğim benim gördüğüm kadarıyla Derya ile Ceyhun'un arası gayet iyi. Ama bak hala söylemedin sen neden sorduğunu. Bir şey mi oldu?
Ay, yok kızım ne olacak bir şey oldu yok. A- ana yüreği işte merak ediyor. Öyle Ceyhun benimle çok sık konuşmuyor da bugünlerde o yüzden merak ettim.
Ondan yani.
E, Ondan Esra neden olacak başka ondan?
Tamam tamam anladım peki. E hadi bana müsaade. Bak Şehriban teyze, eğer Derya ile ya da Nevizadelerle ilgili bir şüphen varsa lütfen bana söyle. Elimden gelen bir şey varsa bak yaparım.
Yok, yok yani şimdilik yok.
Biliyorsun ben Ceyhun'un üzülmesini asla istemem.
E, Esra.
Şehriban. Gel şu koltuğun kenarından tut da bir çekelim anacığım bak.
Neyse hadi ben gideyim artık. Tekrar kolay gelsin. Hoşça kalın.
Tschüss Esra.
Görüşürüz.
Of Fatmış ya. Belim koptu ya. Ben hep mi böyle yalnız temizlik yapacağım burada? Benim libidom düşer böyle, tamam mı? Ben enerjimi temizliğe veremem.
Dursa yerler saçılacak, kir olacak. Et başka, içine kalsana yanına.
Evet, çırak alalım. Nereden bulacağız onu?
Kendinize çok iyi bakın orada.
Kaptanım şimdi sizi Bodrum'da var ya mis gibi günler bekliyor. Özgürlüğünüzün tadını çıkarın ya.
Kaptan, sözün bittiği yerdeyiz. Buradan Bodrum sekiz saat. Allah'a emanet ol.
Sana hala bir can borcum var. Yanına mutlaka geleceğim kaptan.
Her şey için çok teşekkür ederim hepinize.
Babacığım, ben de biletimi alacağım. Öbür gün yanında olurum. Yeni yıla beraber gireceğiz. Ya avukatla formaliteden bir iki iş kaldı. Onları halledeyim. Zaten halamlar seni karşılayacak.
Tamam kızım, ben de evi açarım. Hadi. Herkese iyi seneler şimdiden.
Ay kız bileydik su dökerdik ya.
Her şey için teşekkür ederim Ferdi. Ama keşke böyle olmasaydı. Yani böyle gelip gitmeseydin.
Sen şimdi boş ver bunları. Bak git, güzelce annene sahip çık. Herhangi bir sıkıntı olursa da bizi ara, tamam mı?
Tamam.
Ne yaparsam yapayım hep seni sevdim. Affet.
Arkandan kimse gelmedi değil mi?
Gelmedi. Annem nerede? Anne! Anne! Anne iyisin değil mi? Ay, sana bir şey olacak diye o kadar çok korktum ki.
İyiyim kızım.
Zeynep. Firuz Bey sana bunu gönderdi. Ve bunu. Yeni hayatında başarılar diliyor. Uçağınız kalkmak üzere. Hadi binin.
Anne o kadar kötü şeyler yaptım ki.
Tamam kızım tamam. Merak etme. Ben yanındayım.
Rusya'dan gelen iki mühendisin projeleri çalınıyor İstanbul'un göbeğindeki bir otelde.
Hiç olmaz öyle.
Organizeden gelen bilgiye göre yeni bir çete gibi görünüyor. Ya da yeniden sahalara dönen eski bir kurt. İhbar geldi. Nasıl olduysa tüymüşler. Muhbir olasılığından endişe ediyoruz. Düşmanlarının bir adım önüne geçmek ve yakalanmamak için ne gerekiyorsa yapan bir profesyonel var karşımızda. Gözünüz açık olsun arkadaşlar. Bu yılanın başı kimse sizden isim istiyorum. Kolay gelsin.
Sen iyi misin?
İyiyim ya, iyiyim. Bir şeyim yok.
İyi. Bizimkilerin açılışı var. Geliyor musun?
Aa, şey, ben buraya gelmeden önce uğradım ya. Öğlen çalışacağım ya ondan.
Öyle mi?
Hı.
Süper olmuş. Ya annem orada mıydı? Ne yapıyordu?
Ee, şey oradaydı, temizlik falan yapıyorlardı.
Anladım. Ya sabah böyle bir canı sıkkın gibiydi de hani sana bir şey söyledi mi?
Ee, yok, bana bir şey söylemedi vallahi Ceyhun.
Anladım. İyi ben çıkıyorum o zaman.
Tamam, görüşürüz.
Derya.
Ne yaptın? Yolcu ettin mi Zeynep Hanım'ı?
Ya nasıl biliyorum böyle söyleyeceğini? Ya bırak sen şimdi tribi ya. Babanı kurtardık kızım. Başardık sonunda.
Evet ya başardık. Yeni yılda yanında olacağım. Bak biletimi de aldım.
Hmm, biz de alacağız biletimizi.
Ya Ferdi bir şey söyleyeceğim. Ya ben gidip de dönemezsem ya da ne bileyim ben oradayken bir şey olursa size.
Ya artık kötü düşünmeyi bırak. Hiçbir şey olmayacak. Hadi millet bizi bekliyor, gidelim.
Şş, bir şey söyleyeceğim. Sarıldın mı ona ha? Öptün mü onu? Doğru söyle.
Hmm, kucağımda bindirdim.
Bak beni sinir etme giderim ha.
Hmm.
G- giderim gidiyorum.
Sen tecrübelisin aslında. Motora da binmiyordun böyle. Ben sana hatırlatayım mı? Geleceğim dediysem geleceğim.
Ayısın sen.
Gel buraya gel. Yürü.
Neredesiniz ya? Sizi bekliyoruz oğlum.
Geldik abi, hallettik biletleri de.
Abi ben de aldım biletimi.
Abi be. O zaman ben son kez answer the question. Ne yapıyoruz abi? Plan nedir?
Sabah konuştuğumuz gibi. Önce iki bin on dörde, sonra mahalleye şöyle afilli bir veda ediyoruz.
Vay yakışır koçlara be.
O zaman on dokuz sekiz yedimizi yapıyoruz. Yeni hayatlara akıyoruz değil mi Kandemir abi?
Aynen. Herkes İstanbul'la hesabını kapatsın. Yeni yılda İstanbul yok.
Nereye gideceğiz abi?
Bakacağız. Önce bir bağ evinde saklanalım.
Ulan Amsterdam.
İyi hadi o zaman mahalleye gidiyoruz.
Mahalleye mi? E mahallede ne yapacağız ya?
Ya bu Maşuka kuaför açtı ya, bizi çağırdı. Hazırlığa gidemedik, bari açılışa yetişelim.
İyi tamam, biz sizi mahalleye bırakırız. Açılışta bizi çağırırsınız. Hadi bas bas bas.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?